Selamünaleyküm, merhaba. Yani giriş videom eğlenceli, komik olsun diye hep bütün komik ve saçma şeyleri birleştirdim. Tabii ki de her videom o kadar saçma olmayacak ama bence eğlenceli olacak. Şunu fark ettim, internet nete bakarken ufak bir eksiklik var. Mesela ilahiyat tanıtımı çok fazla ama karşılaştırmalı hiç olmadığını fark ettim. Aslına bakarsanız ilahiyatla alakalı video çekmeye bir süre düşünmüyordum, ön yargı olmasın diye, ama karşılaştırmalı çok yararlı ve faydalı olacağını düşündüm. Videoda OMÜ İlahiyat ve KTÜ İlahiyat karşılaştırmalı soru cevap yapacağız. İnşallah sizin için faydalı olur. Ben çok yararlı olacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Şimdi başlayalım. Soracağım, ablam cevaplayacak, sonra ben cevaplayacağım. İlk önce kısaca ablamı tanıyalım. Buyurun.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kübra, Betül'ün ablasıyım. Aramızda 3,5 yaş fark var. Ben OMÜ İlahiyat mezunuyum. Şu anda yüksek lisans yapıyorum İslam Tarihi ve Sanatları bölümünden. <laughs> Evliyim. Bir tane bebeğim var 1,5 yaşında. İsmi Mustafa Hamza. Betül'le birlikte ne yapalım diye düşünürken karşılaştırma ilahiyat videosu çekmek bana da mantıklı geldi.
Kardeşim çok bir şey bilmiyor. <laughs> Tamam mı? Cümle düzgün kur.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Ben de ilk defa video çekiminde olduğum için biraz sürçülisan yapabilirim. Şimdiden kusura bakmayın.
Benim de ikinci denemem.
Sorulara geçelim mi?
<laughs> Geçelim. Hangi şehirde okudun?
Ben Samsun'da okudum. OMÜ İlahiyat Fakültesi'nde.
Ben de KTÜ, Trabzon İlahiyat Fakültesi'nde okudum. Şimdi okulun mevkisi nasıldı mesela? Konumu?
Bizim okulun mevkisi şehirden biraz uzakta, bir tepenin üzerine kurulmuş bir kampüstü. Bence çok güzeldi. Tam bir öğrencilerin ihtiyaçlarını karşılayacak bir kampüstü. Her şey içindeydi. Kongre merkezi.
Benim okulumun mevkisi aslında şehir merkezine çok yakın ama tam olarak şehir merkezinde değil, deniz karşısında, otobanın kenarında. Bu yüzden olumsuz tarafları çok fazlaydı. Olumsuz tarafları neydi? Mesela yemek, ulaşım vesaire. Onları sorularla birlikte geleceğim inşallah. Şimdi diğer soruya geçelim. Okuldaki hocaların nasıldı?
Okuldaki hocalarım mükemmeldi diyebilirim.
Çünkü hepsi profesördü. Böyle keserim. Profesör, evet.
Alanında çok iyi yetiştirmiş hocalardı. Ders aralarında odalarına gittiğimiz zaman yani sürekli yeni bir şeyler öğrenip çıkıyorduk. İşte saatler geçiyordu, fark etmiyorduk hocalar.
Ama o ilahiyatta bütün hocalar da öyle oluyor. İlahiyat hocalarının hepsi öyle oluyor.
Evet, olabilir.
Genel olarak.
Gerçekten.
Benim okuldaki hocalarım genel olarak bence <laughs> şöyle yarı yarıya diyebilirim. Yarı yarıya çok iyi hocalarım da vardı. Bana çok şey katan, beni geliştiren. Anadolu İmam Hatip Lisesi çıkışlıyım. Mesela ablam düz, yani Anadolu Lisesi.
Anadolu Lisesi çıkışlı.
Ben sayısal, hatta sayısal çıkışlıyım.
İmam Hatip değil.
Reklamlar, evet.
Neyse, İmam Hatip'te aslında öğrenmediğim ya da yanlış öğrendiğim birçok bilgiyi ilahiyatta hocalarım sayesinde düzelttim. Bu çok iyi, iyi ve güzel bir şey. Hocalarım dediğim gibi yarı yarıya çok iyi hocalarım da var.
Hocalarım genel olarak Samimi. Genel olarak samimi ve yardım ediyorlardı.
Geçelim. Okula ulaşım nasıldı?
İşte görevli otobüsler oluyordu. Onlar kampüste bizi hani götürüyordular tramvaydan indikten sonra. Ama daha sonra dolmuş kullandık. Yani en hızlı dolmuştu. Babam bir tane küçük araba almıştı. Onunla birlikte gittik. <laughs> Öyle diyeyim.
Benim ulaşım nasıldı? En hızlı ulaşım dolmuştaydı. Çünkü başka <laughs> ulaşım yoktu. Otobüs de vardı. Hakkını yemeyelim. Otobüs geçiyordu. Dolmuş da geçiyordu. Trabzon'un meşhur küçük dolmuşları var. Ona binebiliyorsanız o iyi. O dolmuşlar böyle yarış yaparlar kendileri arasında ve çok hızlı giderler gibi. Büyük şehirdeki insanlara göre ulaşım kolaydı diyebilirim. Ama seçenek çok yok. Otobüs ya da dolmuş. Yemek imkanı nasıl?
Ama ikinci öğretim okudum ben. Akşamları derse geliyordu akşam yemeği saati. Yemekhanede yiyorduk. Yani gayet de güzel çıkıyordu okulun yemekhanesindeki yemek. Porsiyonlarımız doluydu. Yemeklerin lezzetleri de güzeldi. Hazırlıkta mı? 1.25 miydi? 4 çeşit yemek. Öyle bir şeydi hani gayet iyi.
Hatta sen gelmişsin, etli yemek var nasıl bir 25 olur ya <laughs> demiştin, onu hatırlıyorum.
<laughs> Aynen. Gerçi ben pek et sevmediğim için <laughs> yapıyordum işte yemek veren abiye.
<laughs> Evet.
İşte etli yemek yerine bana hoşaf koyar mısın?
Abi et koyma. Abi hoşaf
<laughs>
Ben abi etlerinden koy abi.
Burada yemekhane yoktu. İkinci öğretim <laughs> yemek verilmiyor. Bu kilolar nasıl alındı zannediyorsunuz? Paketli ürün, çay. Ama şunun hakkını yemeyeyim. Kantine son birkaç yılda çorba geldi.
Ya Betül bana bunu anlattığında ben çok şaşırdım. Çünkü hani bir üniversitede yemekhane olmazsa olmaz. Sonuçta
Gündüz birinci öğretimleri var da ikinci öğretimler aslında sıkıntı. Açız yani.
asıl evet yani ikinci öğretimde akşam yemeği saatinde okulda olunan bir zamanda derse giriyorsun.
Evet. Hı.
Dolayısıyla hani bu zamanda yemek ihtiyacı oluyor insanda ki kantinde bile çok kendi kantinimiz için söylüyorum.
Belki olur şimdi. Kantinde de kısıtlıydı yani.
Yani bir kafeye gittiğindeki bütün tost çeşitleri işte aperatif çeşitlerin hepsi bizim kantinde mevcut.
Yani bütün envai çeşit her şey var ve paketli ürün şeyi de çeşidi de fazla.
Evet. Evet.
Bizde işte 3-4 tane <laughs> çikolata, <laughs> 3-4 tane tuzlu falan öyle bir şekilde geçti gitti.
Okulumuz bir tepenin üzerine kurulu. Tıp fakültesi, ilahiyat fakültesi, hemen ileride sağlık bilimleri, onun üst tarafında mühendislikler, fen edebiyat, eğitim vardı. Bizim manzaramız da çok güzel, oldukça havadar. Ondan sonra kışın mesela ilk bizim oraya kar yağıyordu.
Tamam, yeter artık, yeter.
Ondan sonra ya ne bileyim çok güzel. Hem doğayla iç içesin hem derslerine giriyorsun.
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. İlahiyat Fakültesi sadece ana kampüsün dışındaydı.
Trabzon'da. Trabzon.
Trabzon'un KTÜ İlahiyat ana kampüsün dışındaydı ve şu anda da dışında. Hani bunu derken ben sadece ilahiyatı kastediyorum. Yani sayısal bölümlerin hepsi ana kampüsün içindeydi. Ve bizim ana kampüs de gerçekten çok büyük. Aslında KTÜ'nün ana kampüsü çok büyük, çok geniş, imkanları o biçim. İşte ana kampüsün içinde 2-3 tane kafe var.
Sosyal tesisleri falan hepsi içerisinde. Şenlik alanında olduğu çok büyük bir yer aslında. Kampüste okuyacağınız bölüm ana kampüste ise çok avantajlı.
Evet.
Tam böyle işte üniversite hayatı, işte yeşillik, yol, dediğim gibi işte kafe, ulaşım, eğlenme, her şey onun içinde var. Ama bizimki ana kampüsün dışında olduğu yol kenarında. Deniz manzarası çok güzel. Biraz gürültülü genel olarak. Havalimanı da çok yakınında olduğu için sürekli uçak sesleri vardı. Ya hocalarımız da bunu bir şekilde işte tolere etmeye çok çalışıyorlardı derslerde. Allah razı olsun ama olumsuz yönleri mi? Olumsuz yönleri bu şekildeydi.
Bir de şöyle yani kampüs dışında olması sizin okulun biraz daha lise gibi oluyor.
Tam olarak öyle.
Bir de mesela kampüste bütün fakülteler iç içe olunca başka fakültelerin derslerine de girebiliyorsun. Mesela arada boş zaman oluyor. Ben birkaç kere felsefe derslerine gitmiştim işte. Başka fakültelerde şeyler oluyor, konferanslar oluyor. Onlara gitme imkanı oluyor. Bizim fakültenin her hafta çarşamba günleri konferanslarımız oluyordu. İşte konuklarımız oluyordu çok güzel. Onları dinliyorduk. Bazen kendi hocalarımızın konferansları, bazen de dışarıdan konuklar oluyordu. Bunlar da hani gayet faydalı oluyordu. Bu açıdan da kampüste fakültelerin birlikte olması daha güzel.
Haberdar oluyorduk. Mesela bizde de ana kampüste çok önemli insanlar geliyordu.
Evet.
Çok önemli toplantılar oluyordu.
Evet.
Seminerler vesaire. Haberimiz olmuyordu. Çünkü sadece ufak bir yer vardı, duyuru yeri. Ya da girişte de olabilir ama insan her zaman işte aa burada ne var, aa şurada ne var diye bakmıyor.
Evet.
Ana kampüste olduğunda ister istemez her şeyden haberdar oluyorsun. O anlamda iyi bir şey. Yani demek istediğim şey, bölümünüz ne olursa olsun, üniversitenin farkını ya da tadını almak istiyorsanız ana kampüsün içinde fakülteniz olursa böyle üniversiteleri tercih ederseniz çok daha verimli ve iyi olur.
Çok daha iyi olur.
Samsun'da yurt imkanları nasıldı?
Samsun'da yurt imkanları oldukça fazla açıldı.
Özel, devlet.
Yani devlet yurtları ve gayet herkes memnun diye düşünüyorum.
Bilirsek Trabzon'da genel olarak bakıldığında KYK yurtlarından gerçekten çok verim aldım. Çok iyiydi. Yurtta tek dezavantaj şudur. KYK olsun, özel olsun. Dezavantaj hani oda arkadaşlarına anlaşabilme. Sonuçta herkes farklı yerlerden geliyor. Ama bunu da baktığında çok büyük tecrübe kazandırdığını anlıyorsun. Birçok insanla tanışıyorsun.
Tabii zaten o <laughs>
Ablamın da çok anısı var. Bu konuda benim de çok anım var.
Evet. Evet.
Şöyle mesela
Herkesin anısı vardır illaki. Çünkü üniversite ortamı demek farklı insanlarla bir araya gelmek demek.
kesinlikle ama ilk yıl yurtta kalın. Özellikle KYK yurdunda kalın.
Bence de.
Hem fiyatları çok iyi. O yüzden en başta hem şehri tanımak için nereye giderseniz gidin.
Evet.
Hem şehri tanımak, hem arkadaş edinmek, hem yani nasıl geçinilir, ne yapılır bunu öğrenmek için devlet yurdunda kalmanızı tavsiye ederim.
Tabii ki kesinlikle.
Çok avantajları var. Devlet yurtlarında mesela kurslar da açılıyor devamlı olarak.
Evet.
İşte spor salonları var, aktiviteler oluyor. Apartta da kalmanın şöyle bir avantajı oluyor. Eğer tek kişilik aparta çıkarsan kafan rahat oluyor.
Yemeğini kendin yapıyorsun.
Yemeğini kendin yapıyor. Neler oldu? Okul sana ne kattı bu anlamda?
Okul bana ne kattı?
Evet.
Bana ne kattı? Hocaların ufkunun geniş olması senin de ufkunu açıyor.
Sosyal aktiviteler var mıydı?
Ama sosyal aktiviteler her çarşamba günü bizim konferans günümüzdü İlahiyat Fakültesi'nde. Bayağı güzel konuklarımız geliyordu. Bunun yanı sıra Genel kongre merkezinde de aktiviteler oluyordu işte.
Şöyle, eğer çabalarsanız, uğraşırsanız bir şeyler katar. Yani her fakülte nerede olursanız olun, o sizinle alakalı bir şey. Her şey ilk önce kendinizle başlıyor. Biz şey de yaptık, yemek için kermes de hazırladık. Bunu her yıl yapıyorduk.
Evet, her dönem bize kermes yaptık okulun içinde.
O çok güzel bir şey. Evet. Kıyafetler de topluyorduk.
Evet.
Bu şekilde oluyordu. Onlar aslında iyi bir şey.
Zaten mescitte sürekli hani kıyafet toplama yeri vardı. Oraya bırakılıyordu.
Fakültesinde iyi olan şey şuydu. Erkek mescidiyle kadın mescidi yan yana olduğu için mesela her zaman bir cemaat oluyordu.
Hı hı.
Bu çok güzel bir şeydi.
Evet.
Bizim fakülte mescidimiz sınıftan derme geniş, çok geniş, güzel ama cemaat yapamıyorduk. Bu benim için hep olumsuz bir şeydi maalesef.
Şöyle cemaat oluyordu ama sen hani ben her seferinde cemaate katılmıyordum. Çünkü münferit olarak kılıyorduk. Hani ders aralarında namazları.
Ya tamam da ama katılmak istediğinde böyle bir şeye girmek...
Ama
Zaten bizim fakültenin camisi vardı kocaman.
Fakültenin yakınında cami vardı.
bizim fakültenin camisi de çok iyi, yani iyiydi.
Ben yine de aynı şeyi söylüyorum. Yani münferit olarak kılsak bile <laughs> bence cemaat yapmak istediğinde, cemaate uyduğumda içim daha iyi oluyor.
Evet. Cemaatle kılacağım zaman genelde camiye gidiyorduk.
İşte ama şöyle, bizde camide yani okulun şeyin içinde, sınırların içinde değil. Oradan sınırdan çıkıyorsun.
Aynen. Yakın.
Yani yakın ama tam okulun camisi de sayılmazdı. O anlamda ben kendi adıma ufak bir eksiklik hissettim.
Evet.
Okul zamanı hafta sonlarını nasıl geçiriyordun?
Hafta sonları ne yapıyorduk? Bizim OMÜ göletimiz vardı okulumuz tarafında. Oraya gidiyorduk. Birkaç kere atlı tesislerine gittik. Şehir merkezine iniyorduk bir kere. Hani alışveriş için vesaire. Havzaya, Merzifon'a falan gittik birkaç, yani bayağı gittik. Giresun'a geliyordum bunları yapmadığım zaman.
Ben hafta sonları ya Giresun'a geliyordum genellikle ya da
Ya da apartında yatıyordum.
nerede olursan ol, bir şeyler yapmak istiyorsan yapabilirsin.
Evet.
Ama son yıl ben akıllandım. Bu yıl gezeceğim dedim. Yaylalara gideceğim dedim. Oraya gideceğim, buraya gideceğim dedim.
Pandemi.
Korona. Korona olduğu için bunlar maalesef olmadı. Tavsiyem şu. İlk yıldan itibaren kendinize gitmek istediğiniz yerleri belirleyin ve gidin. Ya şimdi gitmeyeyim, seneye gideyim. Şu olmadı, bu olmadı diye ertelemeyin. Gitmek istediğiniz bir yer varsa hemen onu yapın. Bu her şey için geçerli. Ne istiyorsan onu anda, öteki türlü yapamıyorsun. Yine sinemaya işte yemek yemeye oraya buraya gidiyordum. Böyle hafta sonlarım geçti açıkçası. Arkadaşların evlendi mi?
Arkadaşlarım evlendi mi?
Ablamın arkadaşları çok evlenmedi arkadaşlar.
Evet ya, bir iki tanesi evlendi.
Benim arkadaşlarım şöyle, ilahiyattan arkadaşlarım evet tek tük evlendi ama ben İmam Hatip Lisesi çıkışta olduğum için İmam Hatip'ten arkadaşlarım evlendi. İmam Hatip'te okuyanların sanırım kısmeti açılıyor ya da açık mı bilmiyorum.
Ben de öyle bir şey olmadı. <laughs> Bölümün avantajları, dezavantajları tavsiye eder misin?
Okuduğum bölümün avantajlarımızın arkasını, önünü daha anlayarak ve bilerek yapıyoruz. Örneğin bir Kur'an okurken bile anlıyorum az çok yani. Neden bahsediyor, işte ayetin anlamı ne, surenin ismi ne, bunların hepsini öğretiyorlar okulda.
Hı hı.
Hani günlük ibadet hayatımıza gayet güzel olumlu yansımaları oluyor. Dezavantajı açıkçası bilmiyorum. Bence bir dezavantajı yok. Tavsiye ediyorum herkese.
Tamam.
Benim için avantajları ve dezavantajları sorusuna cevabım şu olacak gelecek olursak. Çok uzattım. Neyse.
Dezavantajı bazen insanlar maalesef ilahiyat okuduğun için, herkes ilahiyat okuduğu için ya da fakülte vesaire çok olduğu için Türkiye'de hani sen de mi ilahiyat okuyorsun?
Olsun canım, o da lazım.
Ufak bir önyargı oluyor. O insanı ister istemez bir demoralize ediyor şahsen.
Evet, kesinlikle.
Yani takmıyorum desem bile o demoralize ediyor.
Evet.
İlahiyatı bazı insanlar küçümseyebiliyor. Bazıları çok mutlu olabiliyor.
Kesinlikle.
Teyzeler çok mutlu. Her dönem çok dersiniz olduğu için bu hem avantaj hem dezavantaj oluyor. Çok dersiniz olunca yoruluyorsunuz. Diğer fakültelerin dersleri işte 5 tane 6 tane.
Sadece bölümle ilgili dersler ama ilahiyatta dallara ayrılmış şekilde. Felsefedeki kavramlara, hukuktaki kavramlara yabancı olmuyorsunuz. Hani bir arkadaşlarla sohbet edeceğiniz zaman avukat arkadaşlar bir şey deyince aşina oluyorsunuz.
Evet, ortak kavramlar olunca insan mutlu oluyor ve özgüvenli oluyor ister istemez.
O yüzden evet.
Bu çok büyük bir avantaj. Maddi olarak bakıldığında iş imkanı olarak şu anda hala ufak da olsa avantajı var diyebilirim. En azından şöyle, ilahiyattan mezun olduğunda sadece öğretmen olmuyorsun.
Fakültesini tercih edecek arkadaşlar varsa ne olunabilir? İlahiyat bitirilince meslek liselerinde Arapça öğretmeni, Kur'an-ı Kerim öğretmeni olabilirsiniz.
Din kültürü öğretmeni.
Normal liselerde din kültürü öğretmeni olabilirsiniz. Diyanete girip Kur'an kursu öğreticisi, vaiz, vaize o şekilde ilerleyebilirsiniz. Akademik devam etmek isterseniz akademik devam edebilirsiniz.
O her fakültede oluyor ama evet avantaj.
Evet, her fakültede var. Bu şekilde.
Bir de 4-6 yaş Kur'an kursu öğreticisi de çok, eğer böyle ya ben çocukları çok seviyorum diyorsanız aslında bu da çok mantıklı ve güzel oluyor.
Kur'an kursu. Evet. Özellikle hanımlar için bence de mantıklı.
Çok avantaj. Okuduğun şehrin avantajları nelerdi?
Okuduğum şehrin avantajları bir kere büyük şehir olması nedeniyle.
Bayağı büyük bir şehir yani Karadeniz'de.
Avantaj.
Evet.
Evet, alışveriş merkezi, şehir merkezi açısından güzeldi.
Hı.
Sosyal aktivite açısından da güzel. Her yere yakın. Ankara'ya, memleketime de yakın.
Ankara'ya.
O açıdan da iyiydi.
Kiralar da uygundu.
Kiralar çok uygundu.
Hı.
Samsun'da ev fiyatları arkadaşlar hani Giresun oranla çok çok iyi.
Trabzon'a da göre iyi.
Evet, çünkü çok fazla. Yeni bina çok yapıldı.
Soru neydi ya? Avantajları. Şehrin avantajları. Trabzon'da bunu bilen bilir. İlk gittiğinde şoka giriyorsun. Ya nasıl diyorsun yani. Biraz kaba geliyor, bazen dediklerini anlayamıyorsun ya da yaptıkları şeyleri anlayamıyorsun. Şehre alıştıktan sonra, yaşadıktan sonra Trabzon'un insanının aslında çok samimi ve içten olduğunu anladıktan sonra bunlar sana çok doğal geliyor. Bu diğer büyük şehirlerde o samimiyeti yakalayamayabiliyorsun. Yani insandan kaynaklı ya da ne dersen de. Ama Trabzon'da esnaf her zaman böyle sanki seni çok tanıyormuş gibi. Hiç yabancı değilmişsin gibi.
Evet, esnaf öyle ama arkadaşlar kalma noktasında hani ev, apart çok fazla yok.
Evet, ev apart yani ev
Eski. Olan da eski yani.
Öğrenciye ev bulmak fiyat performans açısından biraz para isteyen bir şey.
Evet.
Apartlar da maalesef iyi apartlar biraz bütçeyi zorluyor. Devlet yurtlarına yine yöneliyorsun bu zamanda. Şöyle olabilir, sosyal bir insansan işte öğrenci olarak Trabzon'a geldiysen bir iki yıl devlet yurdunda kalırsın, arkadaşlarını toplayıp eve çıkarsan ancak o şekilde mantıklı olabilir.
Evet.
Şimdi kısaca arkadaşlar zaten ablam söyledi, avantajlarını daha ağırlıklı olduğunu söyledi. Ben olumsuz taraflarını da söyledim ki bu şöyledir, her yerin olumlu ve olumsuz tarafı vardır. Burada amacım kötülemek vesaire değil.
Evet.
Bazı şeyleri göze alıp bilip gelmek bence daha iyi olur.
Öğrenci bakış açısıyla arkadaşlar yorumladık.
Evet.
Ben OMÜ'de okuyan bir öğrenci olarak, o da KTÜ'de okuyan bir öğrenci olarak.
KTÜ İlahiyat. Evet.
Evet, KTÜ İlahiyat'ta okuyan bir.
OMÜ İlahiyat olarak yorumladık. Beğenirsiniz. Tavsiyelerinizi, fikirlerinizi her zaman bekliyorum. Desteklerinizi de bekliyorum.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bence çekmedi işte sen. Saçmalama. Kanka hiç çekmemiş.
Ne? Bunu yeni açtım ya.